Orada kalsın onlar. Görüşmek üzere, güle güle.
Benim şirket hattıma da çok yüklü fatura geliyor Ahmet Bey. E işler yoğun tabii biraz.
Vallahi Mehmet Bey, ben de binlerce dakika konuşuyorum ama yalnızca otuz beş lira ödüyorum.
Otuz, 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 otuz beş lira. otuz beş lira fatura da ne iş?
Ne iş olacak? Aveaİş. Siz de şirket hatlarınızı işiniz rahat tarifesine taşıyın. Vergiler dahil ayda sadece otuz beş liraya tüm operatörlerle, evle, işle doya doya konuşun. Aveaİş, şirketiniz için en kazançlı iş.
Tüm beyaz eşyalarda Ö T V devletten, K D V Arçelik'ten. Mayıs ayı boyunca Arçelik No Frost buzdolabı bin üç yüz seksen dört lira yerine bin yüz lira. Üstelik Word'e özel artı altı taksit fırsatıyla. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Bir alana bir bedava fırsatıyla iki litrelik Vanish Kosla Max almanın tam zamanı.
on beş Temmuz'a kadar Money noktalarından yüz lira ve üzeri alışverişlerinize anında yüzde yirmi beş indirim Money'den. Buyurun.
Aa, hayatta ödetmem. Bu seferki alışverişiniz de bizden olsun. Her gün yüz Axess sahibinin kırk dokuz liraya kadarki harcaması Axess'ten hediye. Biri neden siz olmayasınız? Hı?
Axess kazandırır.
Necmi Bey, bir televizyon programı boyunca kaç araba çalabilirsiniz?
Buyur abi. İki saat program. Abicim ben iki saatte sana yirmi beş tane araba götürüyorum. Nasıl götürüyorum? Abi bizde kilit yok. Kapı açıldı. Ne? Martin Gençlik Razge. İçeri girdik. Ne oldu? Alarm. Mahina hina. O alarm çalsın be abi. O eğlence oynuyoruz biz. Alarmı susturduk mu? Abi bastık kontağı, ne oldu? Çalışmayacak. O neymiş? İpali faiz. İpali faiz. O bizi durdurmaz be abi. Ne oldu?
Arabam gitti, arabam gitti.
Ne oldu?
Türkiye'de iki saat içinde tam on beş otomobil hırsızlığı yaşanıyor. Siz en iyisi Anadolu Sigorta'ya gelin, aracınızı her türlü riske karşı sigortalayın. Anadolu sigortalı olanlara iyi seyirler, olmayanlara...
Hadi iyi seyirler abi.
Aksa Jeneratör gücünüzü üçe katlıyor. Aksa dizel jeneratörlerde sıfır faiz, yedi taksit, T L'ye sabit fiyat. Üstelik iki yüz yirmi dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Aksa jeneratörle hayata kaldığın yerden devam.
Sonunda kararımı verdim. İşte nişan elbisem. Sıra herkesi aramakta. Annemi, Merve'yi, e tabii Cem'i.
Bugünlerde herkes gönlünce konuşmak istiyor. Citi kredi kartları yardıma koşuyor. Her alışverişiniz Citi para kazandırıyor. Citi paralarınızsa Turkcell dakika veya kontör. Citi kredi kartlarıyla aklınızdan geçirdiğiniz ne varsa hayata geçirin.
Airfel'den onuncu yılında hediye yağmuru. beş Honda Civic, beş Piaggio. on T L peşinatla siz de klimanızı alın, çekilişe katılın. Airfel, ileri iklim teknolojileri.
M Oil. Yollarda keyif.
Vay, mutfağı da kocaman. Ay çok şık. Güle güle oturun canım. Ama oturamıyoruz. Neden? Ankastreler eksik. Biraz açıldık da. Aa, duymadın mı? Bosch'ta ankastre kampanyası var. Davlumbaz artı fırın artı ocak bin yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Ayrıca Ö T V indirimi de sürüyor. Ee, peşin fiyatına peşinatsız altı taksit. Bonusa artı altı taksit daha var. Beklemeye değer mi? Al şık şık otur. Ay çok şık olur vallahi. <laughs>
Bosch, yaşam için teknoloji. Erkekler kırk beş yaş üzerindeki kadınla birlikte olmak istemez mi? Yeni nesil kadında Benjamin sendromu nedir? Kadın için yaşsız kalmak mümkün mü? Bugünün kırk yaşı, dünün kaç yaşı oluyor? Ayşe Arman'dan Bugünün kırk Yaş Kadını yazı dizisi hafta boyunca Hürriyet'te.
E C A tam yoğuşmalı kombi.
Confeo Premix. Kullanım suyunda konforunuzu katlar. Doğa sevginizi katlar. Doğalgaz faturanızda yüzde yirmiye varan tasarrufla kazancınızı katlar.
Her özelliğiyle geleceğin teknolojisi E C A tam yoğuşmalı kombi Confeo Premix'i seçin.
Keyfinizi kat kat katlayın.
E C A, yıllarca beraber. Arçelik'ten serinleten fırsat. Şimdi A sınıfı klimalar, montaj dahil üç yüz seksen dört liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik Word'e özel artı altı taksit fırsatıyla. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Gönderinizi jet hızıyla ulaştıran kargo hizmeti yurt içi V I P. Tabii ki yurt içi kargodan.
Yurt içi kargo.
doksan dokuz lira.
Hey! doksan dokuz mu? Yüz yap şunu ya.
Yüz mü?
He, yüz ya.
Yüzden fazla mı?
Hadi hadi oldu oldu. Yabancı mıyız şurada ya? Hadi hadi yüz oldu.
Ama beyefendi doksan dokuzda doldu.
Yüz olsun yüz. Evin şurası ya. Bırak ayağımız alışsın.
Ama olmaz ki.
Neden?
E doldu.
Ne doldu ya?
Beyefendi siz arttırmaya çalışıyorsunuz.
Yüzden aşağısı kurtarmaz. Hep bonusla yüz lira kazanacağım.
Hep bonustan dev kampanya. Dört kere yüz lira ve üstü market ya da akaryakıt alışverişi yapın, yüz lira bonus kazanın. Hep bonus. İnsanı dört köşe eden bonus.
İşte sahalarda görmek istediğimiz performans. Şimdi Pirelli'den dört lastik alanlar performans tutkunları kampanyasına katılıyor. Kartı kazıyor, anında sürpriz hediyeler kazanıyor. Çünkü kartlarda boş yok. Üstelik World'e özel sekiz taksit imkanı var. Pirelli, kontrolsüz güç, güç değildir.
Kazancını kendi ellerinle yok etme. Eko Kredi, enerjiyi ve emeği koruyan krediyle doğalgaza geçiş, mantolama, A sınıfı enerji, güneş enerjisi, pencere ve çatı yalıtımı. iki yıla kadar geri ödemesiz, sekiz yıla varan vadelerle emeğini koru. Tasarrufa uzat elini Türkiye.